You dealing with the body of God, or you dealing with the boss? Is there? And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Aydın dediğim Akbük'ten sevgiler, saygılar. Bugün neredeyiz? Bugün çok güzel bir siteye konuk olduk arkadaşlar. Göz aşinalığınız vardır bu sitede. Çok güzel bitişik nizam bir villa tanıtımına geldik ve fiyat olarak da ciddi anlamda sizin bütçelerinize uygun güzel bir bütçeyle geldim arkadaşlar. Size videonun başında fiyatını söylemek istiyorum arkadaşlar. Villamızın fiyatı yedi milyon iki yüz elli bin T L'den pazarlıklı, kaçmaz bir fırsat diyelim. Çok güzel drone görüntülerini aldım. Sitemizde yedi yirmi dört güvenliğimiz, havuzlarımız oldukça güzel. Denize yaklaşık bin yedi yüz bin sekiz yüz metre kadar uzaklıktayız arkadaşlar. Sadece bir deniz mesafemiz var. Geri kalan her şeyimiz oldukça güzel. Hemen sitemizin hemen alt kısmında da mini bir barımız mevcut arkadaşlar. Genellikle e, öncelerinden İngilizlere yapılan güzel bir site. Havuzumuzu tam bir şekilde gösteremiyorum, kusura bakmayın ama e, havuzda yüzenler olduğu için e, çok da e, mahremiyet bölgesine <laughs> girmenin anlamı yok. Ama oldukça güzel havuzumuz, geniş büyük bir havuzumuz mevcut sitemizde. Ortak kullanım alanları hepsi bu sitede mevcut. Ön kısmındaki bahçe alanında villamıza ait arkadaşlar. Dilerseniz buralara sandalyelerinizi indirip oturabileceğiniz bir alandır. İsterseniz yeşillendirebilirsiniz, isterseniz çiçek ekebilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Hemen burada normal villamızın havuzdan mesela çıktınız, direkt villanıza giriş yapmak isterseniz bu, bu kısmından da giriş yapabilirsiniz. Hemen balkonu tanıtalım, sonra çelik kapıdan içeri girişimizi yaparız. Evimiz komple eşyalı satılık arkadaşlar. Tabi size hitap eder mi etmez mi orasını e, bilemeyiz ama oldukça güzel bir eşyalarımız mevcut. Şezlonglarımız burada. Ev sahibimiz şu anda burada yok. Biz hemen çekimlerini yapıp sizin için ilana girişini yapacağım arkadaşlar. Oldukça geniş, büyük bir balkona sahibimiz. Balkonumuz önümüzdeki havuz alanına bakıyor ve ortak kullanım oturma alanlarına bakan bir balkon. Oldukça da geniş dediğim gibi. Dilerseniz hemen karşı kısımdaki ev sahibimiz yapmış. Kapı yapıp komple cam balkonda yapma imkanınız mevcut arkadaşlar. Hemen evimizin içine doğru geçelim. Oldukça güzel yürüyüş yollarımız mevcut. Sabahları sporunuzu yapabileceğiniz alanlarımız mevcut. Yani sitenin kullanımı oldukça güzel ve fiyat performansına bakarsak yani yedi milyon iki yüz elli bin T L'den oldukça güzel bir e, pazarlığı da mevcut. Pazarlığımızı da yaptıktan sonra bu güzel villanın sahibi siz olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi etrafımız komple orman, zeytinlik, etrafımız havası, oksijeninden ve keyif istiyorsanız, sessizlik istiyorsanız kesinlikle bu siteyi seçmenizi tercih ederim sizin için. Hemen villamızın girişini yapalım arkadaşlar.
Ana kapımızdan içeri girdiğimiz gibi bizi hemen salon, mutfak, hemen burada da bir adet tuvaletimiz karşılıyor arkadaşlar. Oldukça geniş dediğim gibi ama bu alanda dediğim cam balkon yaparsak salon, mutfağımız oldukça daha geniş olur arkadaşlar. Ve e, balkon ve salon kullanımı evin içine girmiş olur. Alanınız daha da büyür. Klimamız mevcut. Dediğim gibi eşyalar belki size hitap etmeye olabilir ama eşyasıyla beraber satılık. Hemen burada bir masamız mevcut. Bu masayı dışarı çıkartırsak bu alan tabii ki daha da genişler. Burada bir adet üçlümüz, iki adet de tekli bir koltuğumuzla tamamlamış ev sahibimiz. Buraya mutfak alanına geçtiğimiz zaman da mutfakta e, normalde <laughs> bulaşık makinesi olur ama bu ev sahibimiz İngiliz olduğu için arkadaşlar onlar da çok fazla bulaşık çıkmadığı için buraya çamaşır makinesini koymuş. Siz tabii bu çamaşır makinesini alıp normal çamaşır makinesi yerine koyup buraya bir bulaşık makinesi koyarsanız daha iyi olur. Hemen mini bir buzdolabı alanımız mevcut. Tabii bu burası boş arkadaşlar. Normalde bunların hep buradan alıp buraya boydan bir buzdolabı koyma imkanımız da mevcut. Ocağımız burada. Mikrodalga fırınımız burada. Tekrardan ocak olarak yani ocak ankastre fırınımızı da bu alana koymuşlar. Hemen buradan devam edelim. <laughs> Hemen şu alt kattaki tuvaletimizi de görelim arkadaşlar. <clears throat> Alt katta yani tuvaletimiz mevcut. Ama dilerseniz bunu da iptal edebilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Hemen üst kata doğru geçişimizi yapalım. Merdivenlerimiz oldukça geniş, dar değil arkadaşlar. Ve merdivenlerimizin hemen arkasında aydınlatma camlarımız, buzlu cam dediğimiz cam uygulanmış. Yani hiçbir şekilde lamba açmanıza gerek duymazsınız. Gündüzleri burada oldukça güzel bir alanımız mevcut. Hemen üst kattaki bir diğer misafir odasına gelelim. Burada iki adet teklimiz ve iki kapaklı dolabımız mevcut arkadaşlar. doksana bir doksan iki tane baza koyulmuş, misafiriniz geldiğinde ağırlayabileceğiniz bir alan diyelim arkadaşlar. Hemen ortak kullanım banyomuza bakalım. Ortak kullanım banyomuza geldiğimiz zaman da yaklaşık bir sekiz metrekare bir banyo arkadaşlar. Hemen burada tuvaletimiz, lavabomuz, termosifonumuz burada. Hemen yarım ay şeklinde de duşakabinimiz yapılmış arkadaşlar. Dilerseniz bu duşakabini direkt dümdüz de yapma imkanınız mevcut. Hemen bir diğer de odamıza geçelim. Ebeveyn odamıza geldiğimiz zaman da burada ebeveyn banyomuz mevcut arkadaşlar. Çift kişilik bazamız, komodinimiz, hemen arkamda da üç kapaklı dolabımız. Hemen burada da şöyle ben seni alayım. Kapıyı kapatırsam daha rahat görürüz. Hemen burada da bir ebeveyn banyomuz mevcut arkadaşlar. Burada lavabo ve duşakabin mevcut arkadaşlar. Tuvalet yok. Tuvalet ortak kullanım olarak kullanabilirsiniz. İngilizler de bu şekilde tasarlanıyor arkadaşlar. Ama tabii ki burada elinizi yüzünüzü yıkayıp sabahları duşunuzu alabileceğiniz bir kendinize ait banyonuz mevcut. Hemen bu kısımda şu şekilde göstermek istiyorum. Küçük bir balkonumuz mevcut.
Hemen arkadaki zeytin ağaçlarını gören, doğayı gören güzel bir küçük balkon mevcut arkadaşlar burada. Hemen burayı kapatalım, birazcık esiyor. Ve ön taraftaki balkonumuza geçelim. Yani yatak odası ve diğer o misafir odası olarak konuştuğumuz yerdeki balkona geldiğimiz zaman da arkadaşlar buradan kısmi bir deniz manzarası başlıyor. Ama tabii bitti mi? Bitmedi. Daha bir üst katımız daha var. Orası da komple teras arkadaşlar. Burayı da dilerseniz bir pergüle yaptırıp bu alanı da kapatabilirsiniz. Oldukça güzel bir alana sahip olursunuz. Ve hani kapatırsınız derken nasıl bir örnek diye sormak isterseniz de hemen şurada kapatan villalarımız mevcut arkadaşlar. Biraz kameraya yaklaştırdığımız zaman görebilirsiniz. Bu alanı komple bir tente yaptırıp komple cam balkon dönerseniz buraya bir odada koyma imkanınız mevcut. Tabi odadan odaya geçiş olacak ama herhangi fark etmez. Burada güzel bir alanınız da olmuş olur veyahut da kendinize kış bahçesi tarzında bir yerde yapabilirsiniz. Hemen bir üst kata da geçelim arkadaşlar. Burası da komple teras. Dilerseniz güneşlenmek amaçlı, dilerseniz mangalınızı yapmaya alanı olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Komple size ait. Veyahut da derseniz ki e ben en üst katta kapatmak istiyorum derseniz aynı şekilde burayı da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Hemen alt tarafta mevcut. Hemen iki yan villamız da mevcut. Bu alanları kapatıp evin içine katma imkanınız mevcut. Ve buraya çıktıktan sonra da arkadaşlar manzaramız Lebiderya, güzel bir manzarayla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kullanım alanı yüz kırk metrekaredir ve hani bu alanları kapattıktan sonra size oldukça geniş, büyük, ferah bir villa çıkıyor arkadaşlar. Fiyatımız dediğim gibi yedi milyon iki yüz elli bin T L'den pazarlıklı arkadaşlar. Buradaki manzaramız komple Akbük, saplı adamıza kadar hepsi manzarası ayağımızın altında. Burada oturup keyfinizi çatarken manzaranızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve aşağıdaki havuz alanlarını, yürüyüş yollarını buradan hepsine hakimiz. Çocuk parklarımız hepsi mevcut arkadaşlar. yedi yirmi dört güvenliğimiz, yolumuz asfalt, komple güzel. Hiçbir şekilde zorlamadan gidip gelebileceğiniz oldukça güzel bir site arkadaşlar. Ve bu düzergahta minibüs hattımız da mevcut. Normalde Akbük'ün birçoğu yerinde minibüs hattı yok. Ancak bu sitemizin hemen kapısının önünden minibüsümüz merkeze kadar iniyor. Merkezden de yukarı çıkarken tekrardan minibüsünüzü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Villamızı gördük, gezdik. Beğendiyseniz aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmuyoruz ve videoyu da aşağıdan beğenelim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler.
Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shots.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a last. Yeah. Like a ball pump up your pussy fast. Skin out the pussy for me fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a di knock off, knock off.
And if you hear this and then go on your back.